Rivayete göre Abdülhalik Gonçduvani'nin talebelerinden birisi bir süre ondan uzak kalmıştı. Bu talebe her gece rüyasında bir grup insanın gelip kendisine sen artık kemale ermişsin, seni cennete götürelim dediklerini ve onu deveye bindirip içinde süslü tahtlar, şekiller, güzel yemekler ve akan suların bulunduğu hoş bir yere götürdüklerini görüyor, sabah olunca da kendisini yatağında buluyordu. Bir gün Gonçduvani Hazretleri firaset nuru ile bu durumu fark etti ve o talebesinin yanına gidip halini sordu. Talebe başından geçenleri anlatınca bir daha oraya gidersen üç kez la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de ve gözünü aç diye tavsiyede bulundu. Talebe o gece rüyada söyleneni yaptı. Gözünü açtığında kendisini ölü hayvan kemikleri arasında buldu ve bu rüyanın şeytan tarafından bir hile ve aldatma olduğunu anlayıp bir daha hocasının sohbetinden ayrılmadı.